Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Yine oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar e, yeni yeni güncellemeler geldi. Öncelikle kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve yeni özellikler geldi arkadaşlar. Ben biraz oyunu daha önceden oynadım. Çünkü oyun <laughs> gerçekten çok sardığı için oynadım oyunu arkadaşlar ve biraz para yaptım. Yani artık buraya son model arabaları koyacağız bundan sonra. Gördüğünüz gibi zaten çok geç oldu diyor. Arkadaşlar şimdi bundan sonra ilk başta şuradan başlayalım. Bunları artık kapatabiliyoruz. Yani otolastik ve araba yıkama özelliklerini kapatabiliyoruz arkadaşlar. Burada da tost makinesi geldi. Şunu yiyebiliyoruz mu? Yemiyoruz mu? Yemiyoruz. Çayı da bir kere içiyorduk. İstediğimiz kadar içebiliyoruz ve şu hemen günü döndürelim. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Evimize gidelim. Çayınızı alın. Yaslanın arkanıza. Şimdi sizlerle birlikte araba alacağız. Son model araba alacağız. Arkadaşlar işte dedemizden miras kalmış. <laughs> Bir görseniz dedemizden miras kaldı. Bakın şimdi. Bu araba kaç para? yedi yüz yirmi dokuz. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar. Bu arabayı şimdi ben beş yüz bin lira verdim. Fiyatı çok öldürdün diyor. Sadece tekerleğini <laughs> o fiyata veririm. Ve pazarlık kabul edilmedi diyor. Şimdi bu arabanın nesi varmış? Ee, yedi yüz yirmi yedi. Bir tek arka çamurlu değişmiş herhalde. Ve bir daha da adamla pazarlığa giremiyoruz. Şimdi bunu gösterdikten sonra şu Mercedes kaç paraymış bir bakalım. bin sekiz yüz. Şunu ablamıza diyelim ki bin, bin yedi yüz. Çok fazla oldu. Bir sıfır daha mı koysak? Fiyatı çok öldürdün diyor. Tamam. O zaman, e, bin sekiz yüz yapalım. Sadece tekerleğini o fiyata veririm. Nasıl ablacığım ya? La seksen üç T L indirdik ya. Tamam hadi.
Ulan az mı diyoruz acaba biz? Bakayım. Evet, pazarlığımızı yaptık. Ve arabayı birinci garaja gönderdik. Lan iki kere mi satın aldık? Yo, tamam tamam. Şimdi şurada bir Nissan Qashqai var. Bu sekiz yüz bin. Toyota Corolla var. Evet, şimdi bu ablamızla pazarlık yapalım. altı yüz bin. Fiyatı çok öldürdün. Nesini öldürdüm abla? Bir sıfır daha koysak çok olacak bu sefer. Olmayacak. Zaten kabul etmiyor. Ee, altı yüz elli bin diyelim. Hadi abisi yürü, bu fiyata veremem. Ulan <laughs> altı yüz elli bin verdik arabana be. Bak görüyor musun? Pazarlığı kabul etmedi. Şimdi sekiz yüz bin, e, yedi yüz seksen. Tamam. Bu arabayı da aldık. Bunu da Park ikiye gönderdik. Tamam mı? İki tane araba aldık. Bir tane daha alalım. Bu ne? Şunu da Park üçe gönderelim arkadaşlar. Tamam. Üç tane arabamız var. Evet. Evet. Şimdi buna iki bin üç yüz bin yazsak çok pahalı dedi. iki bin iki yüz. Abi kaça satacağız gözünü seveyim ya. Para kazanacağız da. Buna da oğlum fazla mı sıfır attık acaba? Bakalım. Çok ucuz diyor. Doğru attık demek. Abi bin sekiz yüz aldık arabayı zaten ya. Satalım işte şunu şu fiyata. Yok abi. E yirmi mi kar edeceğiz yani? Ne yirmisi lan? iki yüz bin lira kar edeceğiz. Aa, buna da pahalı diyor. Abi ben bu arabayı aldığım fiyata mı satacağım? Kaçı satacağım? Yani bunu kabul ediyor. Yani yüz bin lira kar et diyor. Tamam. Bunu da sekiz yüz elli bin yapsak. Bak bu oldu mesela. Bu ee, üç yüz seksen bin. Bunu da kabul etti. Hemen plakalıklarını takalım.
Eskiden saygınlık veriyordu, artık o da yok. Bir de geçen gün, yani bir önceki attığımız video arkadaşlar, attığımız video arkadaşlar yarım kalmış. Niye yarım kaldı? Fiyatları girdiğimiz için. Şimdi ben kontrollerini işte durdurmayı, videoyu başlatmayı sayılarla yaptığım için ondan şimdi açalım. Hemen başlayacağız. Evet. Şimdi müşteri bekleyeceğiz. Bunlar kapalı. O arada bir çay gömelim. Oo, hemen müşteri geldi. Güzel. Müşteri geldi. bin sekiz yüz doksan altı. Ablacığım doksan altı bin lira mı kâr edeceğiz? Hadi satalım hadi. Hadi tamam. Hadi al. Hayırlı olsun. Bunu yemiyoruz. Neyse. Şimdi bir de şuradan abonemiz az tabii ki. Ee, bizi duyarlar mı bilmem de. Yani şimdi şuradan artık çıkabilelim. Bir de yani araba galerisine yani kendi aramızda arabamızla gidip gelelim. Yani mesela uzakta olsun ya da yakında olsun, arabamıza binelim, gidelim ama arabayı buraya ışınlandıralım. Bilmiyorum tabii sesimizi duyarlar mı da oynuyoruz yani oyunu. Ne kadar da olsa az da abonemiz olsa oyunu tanıtıyoruz. Bir de sponsor bulabilsek arkadaşlar çok güzel olacak. Yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Like'larınızı bekliyorum. Evet, bir müşterimiz daha geldi. Şimdi biz bu arabalara ne yazdık? Buna sekiz yüz elli bin mi yazdık? Evet. Buna üç yüz seksen. Abi hoş geldin.
sekiz yüz elli yazmıştık. Buyur abi, hayırlı uğurlu olsun. üç yüz otuz altı. üç trilyon üç yüz altmış dokuz eski paraya göre. Yani üç milyon üç yüz altmış dokuz T L'miz oldu şimdiden. Şimdi bu arabamız kaldı. O şey geldi arkadaşlar. Dedemizden miras geldiği için paramızı bu kadar çok yükselttim. Bir çay içelim. Hemen, e, çayımızı içelim. Ya buraları kapatılması iyi oldu. Hadi oto yıkama değil de ya bu bazen çok sıkıyor. Yani dört lastiği birden değiştiriyor ya da bir tane lastik değiştirsek tamam, dört lastik değiştirme de olsun. Bazı arabalar gelsin mesela, bir lastik değiştirmek istiyorum. iki, üç olsa mesela sıkmaz. Ama dört lastiği de bir de müşteriden daha da çok geldiği için yani sıkıyordu arkadaşlar. O yüzden en iyisi öyle. Ben de bunları kapattım. Şimdi bir müşteri daha gelip şu arabayı da sattığımız zaman hemen gider birer araba daha alırız. Bu arada borçlarımız da geliyor. Yani faturamız geliyor. Ondan sonra vergi borcumuz geliyor. Çok yüksek bir fiyatlarda değil ama bunlar da geliyor yani arkadaşlar. Şimdi şu arabayı da satsak üç yüz seksen bin yazmışız zaten. Şurada bir tostum var. Bunu yiyemiyoruz herhalde. Ulan tost bayatladı ya. Hadi be, bir müşteri daha abi. Yemiyoruz işte. Aç değilmişiz. Aç değiliz. Hadi şu saat dolana kadar şunu da satabilsek. Satsak var ya. Şimdi buralardan araba geçiyor. Şu geçen arabaların içinde insan yok. İnsan.
Ya şuradan çıkmamız lazım. Yani buradan çıkalım. Tamam, galeri oyunu anlıyorum. Tabii ki de bakın insan yok arabaların içinde. Ama buradan çıkıp bizim yani kendimiz, evet, bir müşterimiz daha geldi. Ablacığım hoş geldin. Ne yazdık biz buna ya? üç yüz seksen mi yazmıştık? Tamam. Buyur abla, hayırlı olsun. Hadi bakalım. Bütün arabaları sattık. Bakın ne kadar paramız vardı? üç bin beş yüz mü? Öyle bir paramız vardı herhalde. Zaten şimdi kapanacak dükkan. Daha müşteri gelmeyecek dedi. Evet. Hemen indik. Araba galerisine gidelim. Ve bir daha araba alalım. Oo, güzelmiş. Bunu Park bire gönderelim. Pazarlıklarla uğraşmayacağım. Bunu da Park ikiye gönderelim. Bu araba güzelmiş ama. Oo, güzel güzel. Şunu da Park üçe gönderelim. Ve evet, karnımız aç. Şu gidelim tostumuzu bir yiyelim. Tamam, arabalarımız burada. Şimdi buna sekiz yüz elli bin yazsak çok mu? O iyi, tamam. Oldu oldu. Lan dur, çık. Bu Volkswagen. Şey, Toyota. sekiz yüz elli bin de buna yazalım. Tamam. Geldik asıl arabaya. iki milyon yazabiliyoruz mu? Oo, bunu da yazdık. Güzel. Hemen şu dükkanımızı bir açalım. Hemen gelsinler. Bir de bu iş yerini büyüttüm arkadaşlar. Yani büyüttüm derken ulan hemen müşteri geldi. Dur bir plakalıkları taksaydık be abi. Hangisini istiyorsun? sekiz yüz kırk yedi. Heh, tamam. Diğer ikisi öyleydi zaten. Buyur abi, hayırlı olsun. Beni bir plakalıklardan kurtardın. üç T L'de üç bin lira da bizden olsun hadi.
Kırmızı da yakışıyormuş ama ha. Şu tostumuzu yiyelim hele ya. Acıktık. Tamam. Bir de çay gömelim. Benim çayım da bitti. Onu şeyden sonra alırız. Bu da tamam. Evet, kaldı iki milyonluk arabamız. Bir de buna da sekiz yüz elli bin yazmıştık. O abim hoş geldin ya. Hangisini alıyorsun? Oo, bu arabamız da gitti. Hadi bakalım. Bunu da sattık mı dört milyon paramız olacak arkadaşlar. Ya şu mekanı aslında büyütesek olur mu? Şimdi şu, bu değil. Bu on sekiz bin lira. Hadi ikinci seviyeyi de yapalım. Bakalım müşteri gelmesin de. Evet. İkinci mekanımız böyle mi? Boş. Keşke bunu hiç değiştirmeseydik. Şu bir milyon iki bin iki milyon ya. Çok para ya. Birincisinde ne varmış? Böyle. Müşteri. Ya bunlar geliyor bazen arabanın yanında durmuyor ki. Bu iki yeni park. He. Dört araba alabileceğiz yani. He? Açsak mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir dahaki bölümde açalım. Şu arabaları da satsaydık çok güzel olurdu. Artık saygınlık yok arkadaşlar. Çünkü herhalde bitirdik. Bir de şimdi bu top buradan böyle gidiyor. Şuraya bastığınız zaman top burada geliyor. Bakalım. Hadi be, bir müşteri daha ya. Arabanın içinde kimse yok. İnsan koyar içine ya. Aa, bir müşteri daha. Evet. Abicim hoş geldin.
Kaç para veriyorsun? Tamam, sekiz yüz elli bin yazmıştık. dört bin. dört bin. Yine gidelim. Ben yine oyun dışı oynarım arkadaşlar. Ee, parayı daha çok yapar. Bu ne abi ya? Bak bak yeni arabalar gelmiş ha. Bak. Ama çok pahalı abi. Bunu alamıyoruz. Bunu gene bu ne kadarmış? Bunu satın alabiliriz. Bunu al satın. Para oldu mu böyle istediğimiz arabayı? Bu ne? Mercedes. Bu ne kadar? Bunu da satın alalım. Tamam, iki yüz on yedi bine de araba yoktur zaten. Şahin vardı. Ya bunlara hiç bulaşmak istemiyorum artık ya. yüz bin. Ya boş. Pahalı araba satalım. Boş ver. Gidelim dükkanımıza. Şu arabalara fiyat verelim. Ne kadarmış? Bunu iki bin, iki buçuk milyona satabilir miyiz? Çok mu der? Çok değil mi? Tabii bize gelince çok zaten. iki bin dört yüz yok. Olmaz. iki bin üç yüz. Aa. iki bin iki yüze satalım artık da. Abi. iki bin yüz. Tamam. iki milyon yüz. Vay be. Bu. Bunu daha önce o fiyatlara satacak herhalde. iki bin üç yüze iyi. Güzel. Oo. Güzel kar edeceğiz. Hemen dükkanımızı açalım. Devam. Abicim bir plakasını taksaydık be. Hangisi? iki bin üç yüz. Bu muydu o? Evet. iki bin iki yüz doksan beş. Hadi bakalım hayırlı olsun abi. Şunun plakasını takayım da. Ayıp olmasın. Yok. Artık müşteri de iyi geliyor yani. Eskiden ya geçen gün bir tane müşteri gelmedi arkadaşlar ya. Gerçekten. Biz bu arabayı ne sattı yazdık? iki bin yüz. E dört A geliyor. E biz bundan fazla kar edemedik ki. altı yüz. dört bin ne kadar vardı ya? Ablacığım hoş geldin. Ne veriyorsun? iki bin. Ne yazdık biz buna?
iki bin yüz. Neyse fazla bir şeyimiz yok. Tamam abla, hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük yeter. Gördüğünüz gibi paramızı yavaş yavaş yükselttik. iki milyon. Çok para aslında ya. Ya istesek yükseltiriz. Paramızı bu seviyelere getirebiliriz. Önemli değil. Yani beş tane araba koyma hakkımız var. O zaman ne oluyor? Şimdi bir dakika. iki milyon değil mi? Bakın. Bu bir milyon. iki tane daha bu. Bunda da bir tane veriyor. Bir de şu oto, o, otoparkın üstünü kapatıyor. Şunu alalım mı? Hadi alalım ya. Al. Tamam. Büyüttük. Oo, yerimiz de büyüdü. Ee, yer de büyüdü. Ne güzel oldu lan. Şimdi ee, dört tane. Vay ulan, bir tane için bir şey yaptık. Tüh, bilseydim ötekini alırdık be. Dört tane araba koyabiliyoruz. İyi. Tamam, biz de dört tane araba koyarız artık. Evet arkadaşlar. Aa, ben bunları kapamadım ya. Tüh. Ee, burası da iki tane oldu. Oto yıkama iki oldu. Güzel. Oto yıkama iki tane olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter. Videolara yorum yapmayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve hepiniz Allah'a emanet olun.